Geliyor makine geliyor. Araba hatasız diyorum, balyozla çekişle dalıyorsunuz ya.
Hayırdır atan mı topladın?
Bak görün lan Mustafa.
Ya. Şimdi de göle dalacağız. Bu araba sağa çıkarsa. Arkadaşlar kamera arkası şu an e, Vine'ın e, projesini, senaryosunu hazırlıyoruz.
İşin komedisi burası, komedisi. Getir Emre.
Birazdan burada çok güzel bir Vine çekeceğiz.
Aynen.
Tabi siz bu Vine'ı izlemişsinizdir bundan önce muhtemelen. P U B G Mobile kanalına da abone olun.
Ya ne baba şuraya yaz dediğini tam.
Kamera arkası mı istiyor P U B G Mobile?
Evet.
Geçerli P U B G Mobile.
Emre getir.
Biliyorsun bu işi.
Çekimdeyiz abi. Baba bunlar kalabalık ya, seni sıkıştırıyorlar. Oğlum bir kişiye üç kişi mi gücünüz yetiyor lan? Bekleyin ben de arkadaşlarımı çağırayım diyor. Ondan sonra diyor ki çağır lan, kimi çağıracaksın? Bekle lan diyorum. Sefa aşiret topla gel lan. Nerede sırayı arabayı görüyor mu? <laughs> Aşirete bak. Bir çocuk bir de bir tane cılız bir çocuk gelmiş, bir de yanındaki çocuk bebek var filan diyor.
Sen de geliyorsun top bulamadım. Toplarla geldim diyorsun.
Ha, sana ne?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Bak bir gol yapak, bir gol yapak.
Geç geç bu tarafa geç.
Dur bekle.
Kenara.
Beni, beni.
Oğlum kardeş cıvıtma da bitirek şu skeci ya. Bak skeç çekiyor.
Kardeş benim videon olsa bu adama böyle yapman ama Mami.
Nedir bu? Ne bu?
Kanka ben
Adamın videosu değil mi böyle yaptın?
ben onları tek zannediyorum. Üç kişi görünce korkuyorum, topal taklidi yapıyorum.
Ha yok ya.
üç, iki, bir sessizlik. Arka planda kimse çıt çıkarmasın. Senin sahnen değil bura, çık. Senin rolün.
Tamam.
Sizin rolünüz. Hazır mı herkes?
Başlıyor.
üç, iki, bir, kayıt.
Ne oldu kardeş?
Ya kanka
Ama bunlar gülüyor.
Abi sen
bak güneş gidiyor.
Tamam, tamam, tamam. Yok hadi gerçek yapıyor.
Bak güneş gidiyor.
Tamam.
İbrahim Tatlıses gibi oldum ya.
Güneş gidiyor güneş.
Hayırdır atan mı topladın?
Bak görün lan Mustafa.
Ya. Dur ilk başta geldiğimi söyleyecektin. Girelim de ona göre çekelim. Söyle.
Lan çakal sen.
Kanka ama e, bak gün gidiyor arabayla gel. Vallahi vibe'ı çekemeyeceğiz bugün. Artık kimse bozmasın. Bak Allah çarpsın bak. Gidip arabayı şimdi eve çevireceğiz.
Hadi.
Bana su getir, ben oyuncuyum.
Biriniz su getirin. Bizim bakkaldan alacağız Zafer abiden. iki, üç, dört, her
Hadi.
Ben, ben oyuncuyum.
yedi sekiz tane su alacağız.
Hayır lan, gel dedin geldik. Adam mı topladın bile ben buraya çağırırken? Üç kişiye bir kişi mi lan?
Lan çakal sen adam mısın ki ben adam toplayıp geleceğim lan he?
Öyle mi? Bekle lan, ben de arkadaşlarımı çağırayım şimdi, yer mi?
Ara lan kim arıyorsan çakal. Ne konuşuyorsun oğlum burada?
Bir dakika, bir dakika. Alo Sefa, aşiret topla gel lan, beni sıkıştırıyorlar burada.
Kim lan bunlar? Tanımıyorlar mı bizi? Lan konum at geliyor lan, lan aşireti topla lan.
Bekle oğlum, geliyorlar. Bekle.
Hani lan bütün arkadaşım vardı? Nerede oğlum ha? Biri kertenkele, biri zürafa.
Aha bu kardeş. Bu bu.
Yol al, yol al, yol al.
Elinize sağlık arkadaşlar, bravo. Bitti mi? Bitti mi? Kirvem on numara oldu, elinize sağlık. Biraz beni yordular, güneş batana kadar uğraştırdılar ama canları sağ olsun. Güzel oynadılar. Bir makine geliyor. Araba hatasız diyorum, balyozla çekişle dalıyorsunuz ya.
Sefa dünden beri kayıp. Nerede olduğunu daha kimse bilmiyor. Ben tamirci olduğum için arabanın motorunu, canavarı çalıştırmaya başladım. Şu an son rötuşlara geçmeye başlayacağım.
Uyutmadınız be. Neredeyim lan ben?
Neyse Sefa'yı da bulmuş olduk bu arada.
Dün gece en son Sibop ayarı yapıyordum. İki buçukta motorun içinde uyuyakalmış. Gördünüz arabaya çok emek ettik. Şimdi bu arabanın zevkini sürme zamanı. Herkes arabayla alakalı bir hayal kursun. Arabayla hayal ettiğiniz her şeyi yapacağım bugün. Hayalini söyle kardeşim.
Murat abi telli duvaklı atın üstünde ama ben atı çıkardım, onun üstüne Anadolu koydum.
Ormanda.
Emre geliyor, bir bakıyor Emre'yi görüyor, diyor ki ben bununla mı evleneceğim? Görücüsüyle evlenmek istemiyorum diyor. Emre bu Anadolu'nun içerisinde.
Ben biliyorum balığı seviyorum. Dedim ki şu arabayla dedim şöyle anaraya bir arka arka yanaşsa suyun kenarına, ben de şöyle sandalyeyi atsam, şöyle bir olta atsam, güzel bir balık yakalasam.
Evet, Emre'nin hayaline geçiyoruz. Hayal et kardeşim.
Hadi. Buldum.
Heh.
Gezen plajı istiyorum. Ya hava çok sıcak.
Gezen plaj ne oğlum? He.
Serinlemek istiyorum. Bir yandan da gezmek istiyorum.
Şimdi sizin hayallerinizi gerçekleştirelim. Bomba gibi hayaller geliyor. Haydi bakalım geçelim. Murat abiyle Emre'nin düğününe hazırlanıyoruz arkadaşlar. Murat abinin makyajı tamamlanıyor. Damat bey hoş geldiniz.
Maşallah.
Gelin gerçekten göz kamaştırıyor damat bey.
Bir şey söyleyeyim mi? Bırakın içeride kalsın.
Al o zaman. Kardeşimin hayali olan yürüyen havuzu da şimdi yapıyoruz.
Çok soğuk lan. Aa, yüzüyoruz.
Hadi.
Emre böyle hayal mi olur?
Çok iyi.
Feyriyle hayal mi olur? Gözüm yanıyor ya.
Şimdi Murat abinin hayaline geçtik. Murat abi dedi ki göle yanaşalım dedi. Gölün kenarından dedi balık tutalım arabanın üstünden dedi. Biz de dedik ki abi göle yanaşmak olmaz, göle girelim. Şimdi de göle dalacağız. Tabii ki buradan bu araba sağa çıkarsa. Murat abi dedi ki balık tutalım dedi ve göle geldik. Buyur abi.
Tut abi balığını, keyfini sür. Al.
Sefa suya girip şey yap, ses yapma. Şurada balık yakalayak. Bari araba iptal oldu.
Arabanın üstünde mangal yapak mı balık yakalar?
Sen burada bir tane balık yakalayamam da.
Küçük küçük balıklar geziyor büyük.
Kaçtın, arabanın içi su dolmuş. Şu arabanın içine bak hele.
Belki arabanın içinde arabayla tutarız balığı. Düşünsene arabayı alıyor eve gidiyor, içinden balık çıkıyor. Şimdi siz balığı tutun, ben arabayı bir tamir edeyim. Gördüğünüz gibi komple sudayız. P U B G Mobile kanalına etiketten mutlaka abone olun. Yoksa iPhone on dördü kazanamazsınız arkadaşlar. Bakın. O yüzden hepiniz muhakkak abone olun. Ve Sefa Kındır Fan Club'a da hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar rekor oranda P U B G Mobile Türkiye kanalına takipçi gitmesini bekliyoruz bizden. iPhone on dört sizlerin olacak. Etikete tıklayıp kanala gidin. YouTube kanalına abone olun. iPhone on dördü de çok yakında sizlere vereceğiz. Çok güzel şeyler bekliyoruz bu videoya. Çok emek ettik. Hepinizi seviyorum.
Elinize sağlık.